Peki siz demişsiniz ki Fenerbahçe on dokuz verdi, biz on altı buçuğa aldık. Böyle bir şey demediniz mi?
Ben öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim. Oraya geleceğim. Ben demedim. Ee, şunu söyleyeyim. Zaten bu olayın çıkmasının e, sebebi o. Çünkü bu Icardi hadisesinde de oldu. Burayı çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi insanlar bir temel nokta şu. Birazdan ona daha şey geliriz ama etik ilkeler. Buradan bu memlekette bu işlerden bahsettiğinde fasafiso diye geliyor. Hakikaten dünyada gerçek olan tek şey varsa bir şeyi kendi ahlak çerçevende yapıyor olmak ve gerçekten başarı ahlak çerçevende yapıyorsan arkandan atıyorlar. Çok kısmetli oluyorsun, şanslı oluyorsun falan filan. Benim bir derdim de zaten topluma bunu anlatabilmek. Yani bu, bu iş e, dediğim gibi bir, bir sonraki şeyde konuşuruz ama ne amacımın ne, ne olduğunu. Şimdi biz ben e, hiçbir rakip takım transferine teklif şeyi vermedim. Normal iş hayatımda da yapmam. Yani biz bu Icardi transferinde de oldu. Bir sürü transferde de oldu. Hatta ismimizin geç, yani gerçekten ilgilenmiyoruz ama basında çıkmış transferlere menajer yolu şey yapılıyor. Icardi transferinde de Fenerbahçe devreye girdi. Okey, girebilir. Ama giriyorsa girdim der. Yani e, burada da aynı şekilde oldu ve e, sonucunda da biz aldık. Ben bunu şu an söylemek zorunda olduğum için söylüyorum. Çünkü artık yani Zaniolo'nun sakatlığı mı kalmadı? Zaniolo zaten eskimiş adam mı kalmadı? İşte ya Ali Bey'in yoğurt yiyişi farklı, böyle adamları istemiyor, almıyor mu kalmadı, şu mu kalmadı? Her şey şey yapıldı. Şimdi ben de bunların Icardi için de öyle ya, belgeleri var. Ne teklif edildiği. Onlar da burada. Onları da size göstereceğim. Yani telefon şeyleriyle, fotoğraflarıyla. Hepsinin ya şimdi biz edep öyle bir şeydir ya. Efendilikten bunları şey yapmıyoruz, çıkarmıyoruz. E bari ses etmeyin yani. Bari ya bir başarı varsa yani niye bunu kaşıyıp şey yapıyorsunuz? Sonra o haberler, bu haberlerin de nasıl çıkartıldığını biliyorum. Yani işte futbolda aynı zamanda menajerlerle ilişkisi olan insanlar bunu çıkartıp bir de başkalarını arayıp bunu yayın diye şey yapılıyor. Ya bir, bir maç kaybediyoruz. Şimdi bu nasıl tesadüf olabilir? Bir maç kaybediyoruz. Şey şu işte e, Mata ile Icardi birbirine girdi. Okan Hoca gitti. Ayırmaya çalıştı. Olmadı. Erden Timur geldi. Şey yaptı. Sonra Okan Hoca ile Erden Timur birbirine girdi. Şöyle oldu. Yok otelde işte şeyler, oyuncular içki içtiler. Yok bardak attılar. Yok Abdülkerim gece geç geldi. Yok öyle oldu böyle oldu daha bilmiyorum. Ya iki günde bu kadar. Ya bugüne kadar Fenerbahçe'de üst üste puan kaybetti.
Hepsi mi yalan bunların?
Hepsi yalan.
Peki iletişim tam olarak bu yüzden yok mu?
Yüzde bir milyonu yalan.
Bunları yalanlayın resmi kanallardan.
Şöyle söyleyeyim, zaten hani önemse şey yaptığınızda zaten hepsini yani şey olarak yalanlıyoruz da bugün buraya çıkmaktaki bir gayem de bu, siz ön, yani bana Murat'ın söylediği belli bir zamandır e, beni çağırıyordunuz. Bugünkü şey amacım da bu zaten.
Tabii tabii.
Yani bunların çünkü yalanladığınızda da yine insanlar...
Biz sizle depremden önce yapacaktık programı. Araya deprem girdi.
Evet.
Ee, dolayısıyla yapmadık programı. Ee, uzun süredir konuşuyoruz sizi buraya çıkarmak için.
Evet. Bun, o yüzden de yani bunu bir belgeyle yalanladığınızda insanlar inanmıyor ki. Yani birbirine karşı güven şey yapmıyor. Ama hepsi bize yani otelle ilgili şey çıkartıldığında araştırdık bile. Ya bakın şey orada. Ka- kamera kayıtları <laughs> orada. Herkes gitsin baksın. Adisyonlara bile baktık. Çünkü bu şöyle bir şey, disiplin vakası olacağı için ya hiç tahmin etmediğimiz bir şey ama biz ulan yoktur böyle bir şey diyemeyiz sonuçta. Bakıp şey yapmamız lazım. Dolayısıyla bunların hepsinin üst üste oluyor olması yani bilinçli zamanda bu her yerdeyiz diye dediğim şey bu.
Hmm.
Yani her koşulda yani şampiyon olmak için bu, bu yolların hepsi mübah değil. Bakın ben bugün sadece başka karşı tarafın yaptığının aslında iftirayla yapılanın böyle olmaması gerektiğini anlatmak için.
Fenerbahçe'den bahsediyorsunuz değil mi?
Ya ki bakın bunu muhtemelen diye yani elim emin olsam burada bir şey de, derim ama hani emin değilim ama ya nasıl programlı bir şekilde yapılıyor? Fenerbahçe'nin ya hani kurumsal olarak dahil oldu veya olmadı da böyle bir grup kendi kendine bunu yapıyor. Bunu hani evet yani burada yüzde yüz emin olmadan şey hak yemek şey yapmak istemem.
Sosyal medyada. Ama yüzde seksen doksan eminsiniz gibi.
Yüzde olasılık olarak böyle olma ihtimali yüksek diye şey yapıyorum.
Bu yazışmalar nedir Erden Bey?
Ve şunun için onu şey yapacağım. Şimdi ben de son on gündür bu yapılanlar üzerine diyorum ki ya kardeşim ben de bu, bu işlerin belgeleri var. Fenerbahçe'nin ne teklif ettiğinin, Zaniolo'yu teklif edip alamadığını, şunun bunun ya konuşmuyoruz biz neredeyse bir buçuk aydır konuşmuyoruz veya zamanında Icardi'ninki vardı konuşmadık. Kimseye de şey yapmadık. Kimseye servis de etmedik. Kimseye de konuşturtmadık böyle bir şeyi. Benim dışımda kimse bunu bilmez. Bilen adama da hiçbir şekilde bunlar çıkarsa senden çıkar. Hiçbir şeye konuşmayacaksın diye tembih ediyoruz. Siz başka bir insanı e, niye şey zor durumda bırakasınız? Yani bu kadar şeyi düşünüyoruz. Yani insan biraz bu konuda bir şey gösterir, yani us gösterir, bir akıl gösterir ve der ki ya, yapmayayım. Bunları konuştuk. Bundan sonra bunun önünü almak için Galatasaray aslında şu kadar milyon dolara aldı diye şey yaptılar.
Hmm.
Ben size göstereyim. Şimdi oyuncu ya teklifi bu logolu Fenerbahçe'nin. Siz görüyorsunuz değil mi?
Evet görüyorum. Bir bu şeye bakabilir miyim?
Ha. Ha, yok, ben size okuyacağım zaten.
Hmm.
Bu da kulübe teklifi.
Evet.
Şimdi bizden çok daha fazla para verdi Fenerbahçe. Ha, Fenerbahçe'den de biz başka bir oyuncu. Oyuncuyu biz ikna etmiştik zaten. Oyuncu Galatasaray'da oynamak istedi. Bu şey olarak olur.
Biz on beş milyon, onu da gösterdim. Tekrar göstereyim. Bunların hepsini de yani öyle istenirse şöyle söyleyeyim. Noter huzurunda <laughs> hepsini de paylaşırım. Yani çünkü buna da çünkü o kadar çiğ bir şey var ki maalesef tavır. Bunu da şey yapmaya çalışacaklar. İşte yıpratma. Hayır, noter huzurunda şey yapılsın, hepsini ben gösteririm. Bu yazıyor ya şurada, pardon. Size yazıyor bakın, on beş milyon euro değil mi?
Evet.
Bunlar da taksitleri.
Evet.
Evet. üç milyon, üç milyon, üç milyon, beş milyon taksit. Şimdi Fenerbahçe'nin teklifi, bir de daha demin bonusları da söyledim. on altı bin euro net, excluding solidarity. Bizde de öyle. Solidarity dediğimiz yüzde beşi alan kulüp şey ödüyor. Bu da beş yıllık şey olmuş. on altı milyon euro net. beş milyon euro net de bonuslar. Bonusları söylüyorum. iki milyon euro oyuncu ilk on birde on beş maça çıkarsa iki yüz elli bin alıyor. dört buçuk yıl boyunca.
Aradaki fark ne kadar yani?
yirmi beş maça çıkarsa bir iki yüz elli daha. otuz beş, yani dört buçuk yılda her on beş maçta bir, pardon önce on beş sonra her on maçta bir iki yüz elli bin euro bonus alıyor. Yani iki milyon euro garanti bonus. Adam ancak dört buçuk yılın üç yılı sakat olursa alamaz bu bonusu, imkansız. Her on e, golde de üç yüz bin euro alıyor. dört buçuk yılda kırk gol atarsa bir iki yüz alıyor. Eğer grup şeye geçerse Fenerbahçe e, Şampiyonlar Ligi'nde bir milyon alıyor. Fenerbahçe U E F A'da son on altıya kalırsa beş yüz bin euro alıyor. Fenerbahçe Süper Ligi şampiyon olursa ve yüzde altmış olursa üç yüz.
Ne kadar ya? Fenerbahçe'nin teklifi ne kadar Zaniolo'ya?
Toplam bu iki, üç, dört, iki yüz, sekiz yüz daha beş. yirmi bir milyon. Bizde on bu bonuslarla ve bunların yüzde yüzü garanti.
Bonu, o bonuslarla. Bonuslar hariç ne kadar?
Bonuslar hariç on altı ama bakın bonustan bonusa, ben daha deminki bonusunu şimdi Fenerbahçe dört buçuk yılda bir defa Şampiyonlar Ligi'nde grup stage'ine kalabilir değil mi? Gruplara bir milyon euro veriyor.
Bu teklif Zaniolo'nun menajerine iletilmiş teklifmiş.
Evet, bunlar kulübe iletilmiş teklif. Ama
Peki bunu size niye gönderiyorlar?
ben onu şey yapamam. Biz çünkü bizden sürekli fiyat yükseltmemizi ve şey yapmamızı istedikleri için böyle bir şeyle ilgili bu.
Bu biraz önce etik dediğiniz için soruyorum. Bu etik bir şey değil ama, değil mi?
Şu, yo şu an ay, şöyle söyleyeyim.
Yani Fener'in teklifini Galatasaray'a niye götürüyorsun?
A, şunun için şimdi o insanların şeyi de bu, benim bunu Icardi'de de aynı şey vardı. Benim bunları hiçbir zaman, bakın bu normalde bu kadar Zaniolo ile ilgili seksen tane şey yapılırken ben bunu söyleyebilirdim değil mi? Artık son olaylardan sonra da canımıza tak ettiği için, yalancı duruma düştüğümüz için açıklama gereği şey yapıyoruz.
Yalancı duruma düştünüz.
Yani biz şunu hiçbir konuda gündeme getirmiyoruz. Hiçbir kimseye vermiyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bunlar benim başından beri var.
Peki Fenerbahçe Fe...
Zamanı da söyleyeyim. Bakın size elime yani elimde olduğu zaman da tarihi de göstereyim ki şey diye düşünülmesin. Bulacağım.
Bakın şu görüntü. Tarihi ne zamanmış? yedi Şubat Salı.
Hı hı.
Zaten altı Şubat'ta şey yaptık. Görüşmeler yaptıkları, hem işte kurulan gruplar daha o tarihten beri var. Şimdi biz şimdi normalde bunu şöyle yapar. Başka kulüplerde bu olsa bak biz aldık. Onu da sızdırırlar. Onlar şu kadar almasına rağmen biz aldık derler. Şimdi biz öyle bir şey yapmıyoruz. Sürekli oyuncu yıpratılıp yok zaten Fenerbahçe istemedi. Yani şu, şunlar çıktı. Biz ona rağmen yapmadık. Roma Başkanı aradı. Sen bunu al dedi. Ali Koç'a ilk şans ver. Ali Koç istemedi. Bunlar diye. Yani bunu şunun için söylüyorum. Yani biz onlar öyle şeyler söylenmesine rağmen yani Fenerbahçe'nin istemediği şey oyuncuyu Galatasaray aldı durumuna getiriyor olmalarına rağmen bunları çıkarmadık. Onların üzerinden de on on beş gün geçti. Ama yani lütfen edebe edeple yaklaşılsın.
Fenerbahçeli yöneticilerle kendi aralarındaki konuşmaları da mı size gönderdiler?
Bilemem onları. Yani ben sadece bunları söylemiş olayım. Yani.
Ee, son tahlilde on beş milyon euro artı biraz önce saydığınız hı hı. bonuslar Zaniolo.
Evet. Yani şöyle düşünelim.
Çünkü çok merak edilen bir şey şu.
Fenerbahçe yirmi bir milyon euro bonusu. Galatasaray'ın gerçekleşebilir bonuslarıyla bakarsanız on beş, yani iki milyon da gerçekleşebilir bonus olsa on yedi olmuş olsun. Yani dolayısıyla bu illa biz daha ucuz aldık öyle bir şey demek istemiyorum. Sadece şunlar çıkıyor işte otuz verdi Galatasaray şu şu şu. Oyuncuya verilen parada bir milyon euro aramızda fark var. Yani neredeyse sekiz yüz bin, sekiz yüz elli bin euro tam şey. Onun da görüntüsü vardı, gösterdim. Yani burada. Neyse şu. Bu e, dolayısıyla bu şundan dolayı değil. Biz, biz daha iyi yapıyoruz, daha kötü. Bununla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Sadece yeter artık demek için söylüyorum. Hakikaten yeter artık. Yani bunu düzgün bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ya biz söylemiyoruz. Başkasının bakın yüzde yüz başkalarının elinde olsa şimdiye kadar tüm hepsini de çıkartmışlardı. Hiç. Bizim gibi böyle bir buçuk ay bekle. Şu bu en son artık oyuncu otuza alındı. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin toplam transferlerinden çok daha şey şu bu falan böyle. Yani zık hepimizin, herkesin bir camiası var yani.